Şimdi maçla ilgili şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, Galatasaray'ın en kötü oynadığı maçlardan biriydi. Bu sezonki 4. lig maçıydı hatırlarsanız. Kendi evinde oynamasına rağmen, seyirci desteğinin full artı full hatchback olmasına rağmen yeterli katkıyı alamadı. Seyircisi de zaman zaman yakın plan çekimlerde gördüm. Taraftar bazen suskundu. Maç sonrası da takımda Singo ilk üçlüsünü çektirdi. Maçın genelinde Galatasaray defans oyuncularından katkı almaya devam ediyor. Biliyorsunuz Eren Elmalı bugüne kadar 4 haftada 3 gol atmıştı. Davinson Sanchez gol attı. Abdülkerim asist yapmaya devam ediyor. Salahi'nin gol ve asist katkısı var. Bunun yanında ileri uçtan da verim aldığınız zaman bir anda bakıyorsunuz maç 2-0 3-0 olmuş. Şöyle bir olay görüyorum Galatasaray'da, bunu gözlemliyorum. Davinson Sanchez biraz ters ayağıyla yakalandığında açıkçası saçmalıyor. Pivot forvetlerle mücadele ederken böyle boylu poslu, topu indiren, saklayan, dönmeyi bilen forvetlerle oynadığında biraz daha zorlanıyor. Belki de Okan Hoca bunun bu özelliğini, bu sıkıntısını gördüğü için Singo transferine onay verdi ve transfer gerçekleştirdi. Bunu zaman gösterecek.